Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Onur Bozkurt. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler dilerim. Evet arkadaşlar, en son yirmi altı tane kuzu almıştık. Dişi erkek karışıktı, erkekler çoğunluktaydı. Bugün de yirmi tane kuzu aldık. Şimdi onları göstereceğim size. Geçelim içeri. Yavaş yavaş kuzu toplamaya başladık. Şöyle bir hepsini toptan gösterelim. Çiftlik iyice azaldıydı. on kadar kendi hayvanımız vardı. Artık yavaş yavaş toplamaya başladık. Bugün de aldıklarımız şöyle sırtlarına mavi boyaları, boyalı olanlar. Mavi boyaların hepsi şurada da var. Bunlar yirmi tane erkek. Şöyle bir gösterelim aldıklarımızı. Arka tarafına doğru mavi boyalı olanlar. Erkek hepsi. Artık bir sene bakımını yapacağız. Nasipse bunlar bizim kurbanlığımız. Çiftlik yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başlıyor. Bunlar da bizim kendi keçilerimizde. Şöyle bir dolaşalım hepsine. Evet arkadaşlar, şimdiki evde bakıyoruz. Ee, yakın zamanda da meraya çıkartacağız bunları yaylıma. Güdeceğiz. Kış gelinceye kadar, güdebildiğimiz yere kadar güdeceğiz nasipse. Yaylıma çıkarttığımızda da yine videolarını çekeriz. Evet, bu arada alımlarımız yine devam edecek. Nasipse yüz tane erkek almayı düşünüyoruz. Bazen dişi erkek satıyorlar. Arada dişiler de denk geliyor. Onları da alıyoruz mecbur.
Maşallah güzel hayvanlarımız, sağlıklı. Tüm yetiştiricilere Allah kolaylık versin.
Evet arkadaşlar, bugün bu aldığımız kuzuları gösterdim sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.